Son Karar'a hoş geldiniz. İyi akşamlar. Galatasaray yoluna Icardi gollere devam ediyor ve Sarı Kırmızılar eğer 10 gün sonra yaklaşık oynayacağı Ankara Gücü deplasmanında kazanırsa bu sezon şampiyonluk ipini göğüslemiş olacak. Nef Stadyumundaki Fenerbahçe maçı sadece bir prestij olacak ama oynanmamış maç için yorum yapmak tabii ki doğru değil. Yine de bugün Sivas karşısında herhalde kalesine hemen hemen hiç ciddi bir pozisyon yaşamasına müsaade etmeden Muslera'nın kalesinde ve yine Icardi'nin golleriyle sonuca giden bir Galatasaray. Sevgili Fırat Aydınus'la birlikte hem başta bu galibiyeti konuşacağız hem de Arda Kardeşler ve ekibinin hem pozisyonlar üzerinden hem de genel performansını konuşacağız. Hocam hoş geldiniz. Galatasaray bir adım uzaklıkta şampiyonluğa, Sivas maçını, Galatasaray'ın performansını, öne çıkan bireysel isimleri, performansları bize nasıl yorumlayacaksınız, neler söyleyeceksiniz?
İyi akşamlar. Galatasaray belki oyun olarak çok iyi oynamadı ama sonuç odaklı ve şampiyonluk yolunda son iki virajın ilk virajını bugün 3 puan alarak tamamladı. Senin de dediğin gibi Ankara Gücü maçını 90 dakikalık bir final havasına çevirdi. Bu maçta da ilk 10-15 dakika itibariyle çok baskılı bir oyunla başladı. Tabii Zaniolo haricinde eksiği yoktu ama Sivasspor'da neredeyse az takımın 3'te 2'si eksik şekilde, cezalı şekilde bir kadrosu vardı. Dolayısıyla maç boyunca baktığımızda hani Sivasspor'un bir gücü yoktu. Ve Galatasaray'ın da kazanma hırsıyla bir stresi vardı. Takdir edilir ki. İşte 10. veya 11. dakika, gol kaçıncı dakikada gelse 13.
13.
dakikada bence Kerem'in çok iyi bir çevre kontrolü. Yani o topu tekrar sekip kendine gelmesi, o çevre kontrolünde Icardi'yi o boşlukta görmesi, pası vermesi. Icardi de ceza sahası içerisinde kendisini tutan savunma oyuncuları için bir kabus, yani hayalet gibi ceza sahası içerisinde bir anda yok oluyor, bir anda bitiveriyor. O an konum itibariyle. Hatta ikinci gol de hiç kimsenin beklemediği bir anda boyun ortasıyla, yani kimse bir anda Icardi var orada.
Değil mi? Ortaya çevirecek zannederken köşeye mi?
Ali Şaşal da yardımcı oldu. İkinci gol geldi.
Galatasaray evet daha önceki 3 maçın kopyası bir benzer oynayış ama onlara nazaran hani performansı yüksek değildi ama sonuç endeksi bu gibi maçların stresi çok doğal. İstediğin oyunu oynatmayabiliyor sana. <clears throat> Ama Sivasspor'a pozisyon vermemesi neticede bunu yaparken de ileride Icardi'nin farklılığı ile birlikte en önemli unsur bugün ilk yarıdaki işte <coughs> Torreira'nın Icardi'ye yakın oynamasıyla ama 90 dakika Galatasaray'da bir kişi vardı ki Torreira. Yani gerçekten arı gibi çalıştı. Bugün her yerde vardı. Her yerde bastı. Her yerde oyunu Galatasaray'a, oyunu maçtan ziyade yani oyunu Galatasaray'a kazandıran futbolculardan bir tanesiydi. Dolayısıyla netice itibariyle Galatasaray 3 puanı alarak son viraja girdi.
Peki o viraj için, yani yeri gelmişken Ankaragücü deplasmanı için tabii seçimin sonrasına kaldı. O hafta yine hafta arasına gidecek. Düşünceleriniz neler? Nasıl bir atmosfer bizi bekliyor?
Bir bakalım mı Ankaragücü mesela kimle oynuyor? Yarın Ümraniye.
Ankaragücü Ümraniye ile burada oynuyor. İstanbul'da oynuyor.
Yani işte yarın tabii yani şimdi o maç tabii doğal olarak Ankaragücü'nün puan cetveli arkadaşlar getirebiliyorsa onun üzerinden de okuyabiliriz.
Yarın 16'da. O biraz fark ettirir değil mi? Bekliyoruz. Puan cetvelini alabilir miyiz? Evet, alt sıralardan başladık.
Yani 36, 20,
Ankaragücü 36 puanda 32. Yarın Ümraniye maçı var.
yani Ümraniye'den ziyade işte Giresun oynadı, 34 oldu. Yani Ankaragücü alırsa olay başka. Tabii Ümraniyespor alırsa başka. Yani
İstanbul
evet, Ankaragücü adına <clears throat> yarınki skor otomatikman Galatasaray adına Galatasaray Ankaragücü maçının zorlaşıp zorlaşmaması puan olarak önem teşkil edecek.
tabii çok tehlikeli.
O yüzden hani o maçın zorluk seviyesi <clears throat> yarınki maçtan geçiyor diye düşünüyorum.
Bir detay daha ekleyeyim mi hocam? Ankaragücü'nün tabii Başakşehir'le oynayacağı bir kupa rövanşı da var.
Evet. Ama öncelik yani böyle bir durumda yarınki maçın mesela Ankaragücü maçı açısından olumsuz geçti düşünürsek.
Tabii.
Öncelik Gerçi yine seçimlerden sonra olacak ama evet, ligde kalmak her zaman bir öncelik olur takımlar için.
Kupa bu hafta.
O kupanın da çok büyük, hani çünkü 28 Mayıs'tan sonrasına kalacağı için çok büyük bir etkisi olacağını zannetmiyorum.
Tabii rövanş ama 1-0'la gidiyor.
Performans anlamında. Evet.
Yani sonuçta ortada yani gözünü de Tolunay Hoca.
Yok, bu hafta arası oynanacak kupa maçının seçim sonrasında oynanacak maçın performans anlamında yani çok büyük bir etkisi olacağını zannetmiyorum.
Tabii tam bir hafta. Evet, yorgunluk. Bravo. Hocam
Ardı ardına olan bir şey değil.
pozisyon pozisyon analize geçmeden ben bu son 3 maç dediniz ya. Yalnız bu maçı biraz Başakşehir ve İstanbul'dan ayırdım. Çünkü Başakşehir'in bir tehdidi oldu. Çok olmasa da bir tehdidi oldu. Galatasaray 10 kişi kaldı İstanbul maçında bir acaba oldu. Ama bu maçta yani hani bu maç 180 dakika, 270 dakika olsa bir ışık yoktu Sivas'ın Galatasaray kalesinde tehlike yaratacağını.
Galatasaray'da hani gerçekten <clears throat> rolantide oynadı bazı oyunun bir bölümlerinde rolantide oynadı.
Bölümleri, dakikaları, evet.
Ya aslında şöyle söylemek Galatasaray için öyle bir hava ve ortam oluştu ki Okan Hoca'nın vasıtasıyla tabii ki artık futbolcuların birbirini tanıması, kadronun kemikleşmesi, hani bir de omuru dediğimiz işte Muslera, Nelson, Torreira ve Icardi.
Evet. Ezberletti 11'i.
90'lardan sonra işte jübile yaptıktan sonra yanlış hatırlamıyorsam Beşiktaş takımının bir futbolcusu ama kim inanın bilmiyorum. Şöyle demişti röportajına. Öyle bir an geldi ki artık Gordon Milne takımı çıkartıyordu. 11'i sayıyordu. Taktik ve teknik olarak hiçbir şey konuşulmaya gerek yoktu. 11'i sayılıyordu ve maça çıkıyorduk biz diyordu. Yani ne oynayacağız, nasıl oynayacağız, işte sistem nedir? Hiç Galatasaray'da biraz bunu görüyorum. Yani kadro çıkıyor ve Galatasaray ne oynayacağını biliyor.
Oyunun.
Yani ekstra hani maçına göre, duruma göre taktik ve teknik olarak değişkenlik gösterecek ve ön konuşma veya görüşme olduğunu zannetmiyorum.
Çok az maç var.
Herkes biliyor nerede ne yapacağını. Artık alışa gelmiş bir kazanma mekanizması da oluştuğu için.
Tabii.
Dolayısıyla bugünkü maçta belki diğer maçlara baktığımızda oyun olarak yakalayamadı ama sonuca giderken de yani Galatasaray hani bir kez daha hani finallerin takımı deniyor ya Galatasaray için yani. İşte bu maç ve bundan sonra oynayacağı işte final mahiyetindeki maç Galatasaray'ın bir bu açıdan bir farklılığını gösteriyor.
Bir şey daha var. Katılacak mısınız Fırat Hocam?